Şimdi reddiyelerimize başlayalım. Numan Ali Han diye bir Vahhabi var. Numan Ali Han. YouTube'da sağda solda denk gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle dinlemeyiniz. Bu Numan Ali Han denen kişi Allah göktedir inancında. Allah Celle Celaluhu mekandan münezzehtir. Ayetle sabit olan biz size şah damarınızdan daha yakınız diyor Allah Celle Celaluhu. Allah her yerde. Allah için herhangi bir mekan isteyen adam Allah muhafaza. Dinini yıkmıştır. Ayaklar altına almıştır. Bu Numan Ali Han denen adam <coughs> dedik ya, Allah gökte inancında olan biri. Ve maalesef yani sevgililer gününden konu açtık. Yani üstüne denk geldiği bir şey. Yani bu adam Filipinler'de yani savaşın ortasında konferans yapıyor. Binlerce kişi gidiyor bu adama. Yani millet ne ahvalde. Ve verdiği fetvalar şu yönde. Kız arkadaşınla kafede nasıl oturursun? Ya İslamiyet'te oturursun diye bir şey yok. Kız arkadaş diye bir şey yok. Yani kafede oturamazsın bile. Bu adam yok işte üniversiteli kız arkadaşlarınla, mahalleden kız arkadaşlarınla kafede nasıl oturursun? Yani bu, ben bundan şöyle, bu nedir biliyor musun? Bu insanların, insanlar desin, sevsin, beğensin diye yapılan bir amel bu. Başka Allah bundan razı değil. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da peygamber hanımlarına söyle. Yani bir şey istedikleri zaman perde arkasından istesinler. Bak peygamber hanımları, anneden öte anne, peygamber kıyamete kadar nikah haram olan annelerimizden bile bir şey isteyeceğiniz zaman diyor perde arkasından isteyin, sizi görmesinler. Bu adam diyor ki kafede sevgilinden nasıl oturacaksın diyor, millete fetva veriyor. Ve bu adam maalesef ya Türkiye'ye de geldi bu adam. Türkiye'de televizyonlara konuk oldu bu adam. Ne yapacağız abi? Biz bu adamlar hakkında konuşmazsak memleket yoldan çıkar. Allah selamet versin, başımıza taş da yağar yani. Yağarsa da şaşırmayın. Yani bu adamlar tek bir maksadı var. Bak o kadar söylüyorum. Kendince düzgün. Ya ben bir tanesiyle tartışmaya girdim bu adamla. Adam kabul etmiyor ya. İnat etmiş sanki. Adam inadıyla bunu savunuyor. Ya arkadaşlar bak böyle böyle bu adam. Her şeyi var. Yoktur. Öyle demek istememiştir. Ya belli kardeşim. Videosu var, belgesi var, yok. Allah için dinlemeyin, dinlettirmeyin. Numan Ali Han. İkinci reddiyemize geçelim Allah'ın izniyle. Diyanette hocaların hocası denen kişi, bak hoca değil ha, hocaların hocası denilen Hayrettin Karaman. Allah muhafaza. Ne dininiz kalır, ne imanınız kalır. Az önceki mevzuya dönüyorum. Nikahınız düşer, hanımınızla ölene kadar zina edersiniz. O kadar diyorum size. Peki bu ne diyor?
Kadınlarla tokalaşmak caiz diyor. Ya demin de söyledik, ayet var. Peygamber hanımlarından bir şey isterken diyor perde arkasından isteyin ya. Bak arada şunu da ekleyeyim. Bir ama geldi. Bir ama, iyi dinleyin burayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine geldi. Hazreti Ayşe de içeride. Efendimiz Hazreti Ayşe'yi kızı. Neden çıkmıyorsun dedi odadan. Dedi ki ya Resulallah ama dedi o ama. Sen ama değilsin dedi. Bak. Sen ama değilsin dedi. Yani Hazreti Ayşe'nin bile o amaya bakmasına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müsaade etmiyor. Sahabilerden bir tanesine sordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Abdullah İbni Mesud olması lazım. Dedi ki bir kişi senin evinin içine bakarsa ne yaparsın? Dedi ki onun kafasını kopartırım. Sahabiler biraz şaşırdı böyle. Allah hani niye böyle bir tepki verdi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki size de Abdullah İbni Mesud'un dedi bu kıskançlığına şaşırıyor musunuz dedi. Dediler şaşırdık. Dedi ki vallahi ben ondan daha kıskancım. Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç. Bakın evimin içine bakanın kafasını kopartırım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben ondan daha kıskancım. Allah benden daha kıskanç diyor. Ve bu hocaların hocası denen adam sen diyor yabancı hanımla diyor el ele tutuşabilirsin diyor. Hocaların hocası bu adam. Diyanette hoca yetiştiriyor maalesef. Ve ikinci bir sapıklığı da diyor ki kabir azabı diye bir şey yok diyor. Kabir azabı diye bir şey yok diyor. Allah mı diyor kabire diyor kamera koyarlar diyor. Çekim yaparlar diyor. Münker nekir kamera çıkmaz. Rezil olursun, öyle bir şey yapmayın diyor. Ya arkadaş manevi alemde oluyor bunlar zaten. Sen göremezsin. Ayet var Firavun için. Onlara sabah ve akşam gidecekleri yer gösteriliyor. Nerede? Kabirde. Berzah alemi denen yer. Berzah, kabir, berzah alemi. Ahiretle dünya arasındaki alem. Orada azap var. Peki Hayrettin Karaman denen adam. Sen şimdi gece hanımın yatıyor yanında. Sen burada yatıyorsun. Dalmışsın rüyalara. Rüyalarda uçuyorsun böyle. Bir uyanıyorsun kanter içinde. Ne oldu? Kabus gördüm. Delilin var mı? Gösterebileceğim belge, kamera kaydın var mı? Yok. Nereden gördün sen bunu? Değil mi? Adam kanter... Herkes yaşıyor bunu. Kabus gördüm. Adam korkuyor. 3 gün etkisinden çıkamıyor. Şimdi başka bir yerden de gireceğim. Örnek veriyoruz. Sen gece kamyonu deviriyorsun. Nasıl deviriyorsun sen o kamyonu? He? Gündüz saatlerce uğraşsan deviremezsin kamyonu. Ama gece kamyonu deviriyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Ya rüya alemi nasılsa rüya tabiri diye bir şey herkes biliyor. Rüya tabiri de var. Rüya alemi de var. Kabir alemi de buna misaldir. Ayetle sabittir. Firavun ve ordusu için onlara gidecekleri yer sabah akşam gösteriliyor diye ayet var. Bu da berzah alemi için söylenen bir ayet. Hayrettin Karaman sakın ha dinlemeyin. Allah için dinleyin de uyarın.
Ve Reşit Rıza. Bu Türkiye'deki sapıkların idolü. Bunlar zaten bizim Mustafa İslamoğlu. İsimleri de sayayım unutmadan. Caner Taslaman, Mustafa İslamoğlu, Mustafa Öztürk, Mehmet Okuyan, Mustafa Karataş. Allah razı olsun. Unutuyorum, bir sürü sapık var. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle Allah muhafaza dinlemeyin. Bunlar nereden? Ya bunlar kendinden uydurmuyor. Bunların bir kafa adamları var. Nereden? Çoğu Mısır'dan geliyor. Reşit Rıza var, Abduh var, bilmem ne bir sürü adam var. Şimdi bu Reşit Rıza denen adam acayip bir şey var. Buna yakin edin abicim. Güneş, bakın burayı dinleyin. Güneş, bildiğimiz güneş var ya, gökyüzündeki güneş. Dünyadan milyonlarca kat büyük olan güneş. Her sabah doğmadan önce Allah Celle Celaluhu'nun arşına çıkıyor, huzuruna çıkıyor, müsaade istiyor doğmak için. Sahihtir, hadiste geçer. Güneş her sabah doğmadan önce Allah Celle Celaluhu'dan müsaade istiyor. Bu Reşit Rıza denen zındık ne diyor biliyor musun? Aynen bak aktarıyorum. Şimdi diyor, yani diyor böyle bir şey olabilir mi diyor. Ben diyor peygamberi görsem bak ya şimdi samimi yani şey sanki ya geçen söyledik sanki askerlik arkadaşları ya. Bunlar peygamber Efendimiz aleyhisselam haşa. Bunlar sanki askerlik arkadaşı. Ben diyor peygamberi görsem diyor derim ki ya diyor böyle bir şey olabilir mi? Hatta hatta diyor ben diyor Allah'ı görsem. Ya uçmuş kafaya bak, Allah'ı görsem diyor kafaya bak. Ben diyor Allah'ı görsem. Ey Allah ya şimdi diyor böyle bir şey olabilir mi ya diyor. Ya bu akla yatar mı ya diyor. Allah'ı görsem diyor ben Allah'a bunu derim. Ve maalesef bu adamların peşinden bir sürü insanlar koşuyor ve Diyanette söz sahibi, Diyanetler ayrılmış ve Diyanet'in bünyesinde çalışan çoğu hoca da bu adamları kendi idol edinmiş. Memleketin halini görün abi. Tekrar söylüyorum. Ekonomi düzelmez. Pazarda fiyatlar inmez. Poşet 25 kuruş da olur. 1 lira da olur. Başımıza taş sayar. He? Başımıza binalarda yıkılır. Tamam mı? Beklemeyin abicim. Bu bozuk hocaları biz konuşmadığımız sürece, biz insanlara anlatmadığımız sürece bizden hiçbir cacık olmaz. Başımıza dedim ya taş bile yağar. Bekleyin yani. Başınıza taş yağarsa şaşırmayın. Hakikaten şaşırmayın yani. Bilin ki memleketteki bozuk adamlar yüzünden ve sesi çıktığı halde başka şeyler için sesini yükselttiği halde Allah için bir kere ses yükseltmeyen biz Müslümanlar yüzünden. Tamam mı? Biz bugün yani tamam insanın bugün <clears throat> anasına bacısına küfür etse herkes kıyamet kopar. Ama bugün senin dinin her şeyden daha üstün. Bugün senin peygamberin Allah'ın her şeyden daha üstün. Ve bu adamlar senin peygamberine Allah'a sövüyorlar resmen. Buna ne yürek ne vicdan dayanır kardeşim. Sesinizi çıkartın. Ses çıkartamıyor musun? Biz Facebook'a atıyoruz bunları. Kesip kesip atıyoruz. Paylaşın ya. Paylaş kardeşim ya. Ne var ya? Paylaş şuna basacaksın ya. Ölmezsin ya. Vallahi ölmezsin ya. Her şeyi paylaşıyoruz kardeşim. Allah için sohbet paylaşın. İlla bizimkini değil kardeşim. Ehl-i sünnet hocalar var. Reddiye yapan ehl-i sünnet hocalar var elhamdülillah. Onların sohbetini paylaşın. İnsanlar duysun bu isimleri.
Mehmet Okuyan, Mustafa Öztürk, Mustafa Karataş, Mustafa İslamoğlu, Caner Taslaman. Bir tane var, neydi o ya? İlahiyatta. Ya bir sürü var, unutuyorum. Allah selamet versin ya. Ebu Suud Efendi var. Çok büyük, çok büyük bir allameci. Bunlara diyor kafir demeyen kafirdir. Bak o kadar diyorum sana. Bu zihniyete kafir demeyen kafirdir. Niye? Bunlar dini bozuyor resmen. Allah'ın dinini ortadan kaldırmak aklı sıra dine reform getir. Yani dine yenilik getirmek isteyen kafa bunlar. Dinde yenilik diye bir şey yok. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Kur'an'ı biz indirdik, kıyamete kadar biz koruyacağız. Bitti. Bu adamlar Kur'an'dan ayet çıkarmaya çalışıyor ya. Bu ayet diyor bugün diyor geçerliliğini yitirmiş diyor. Bu ayetten kaldıralım. Ya sen kimsin ya? Maalesef şu anda bunlar bizim memlekette nefes alıyor. Nefes. Allah'ın bize verdiği oksijeni bunlar da alıyor maalesef. Hak etmedikleri halde alıyorlar. Allah selamet versin. Biz bugün maalesef, yani açık konuşacağım. Çoğumuz ne namaz kılmayı biliyor, ne abdest almayı biliyor. Biz bugün sohbetlerimizde arkadaşlar bak namazın fazileti bu, abdestin fazileti, bunları konuşmamız gereken yerlerde maalesef biz bugün iman kurtarmaya çalışıyoruz. Maalesef. Maalesef imanları kurtarmaya çalışıyoruz. Niye? Bizim derdimiz bir kişi bile cehenneme gitmesin.